Merhaba sevgili gençler. Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dokuzuncu sınıflara ait Kimya Bilimi ünitesi ile ilgili yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki boşlukları dolduralım denmiş bize. Baktığımızda bize verilen ifadelerin kimya bilimine katkı sağlayan insanların buluşlarıyla ilgili olduğunu görüyoruz. Şimdi bunları okuyalım bakalım kim neler yapmış, hep beraber dolduralım. Elementi kendinden daha basit maddelere ayrılamayan saf madde olarak tanımlayan kişi kimdi? Hatırlayacak olursak bu tanımın sahibi Robert Boyle'du. Yazalım. Evet. Atom fikrini ortaya atan ilk simyacıdır. Atom fikrini ortaya atan ilk simyacımız Demokritus'tu. Demokritus aynı zamanda e, maddelerin bölünemeyen en küçük parçacığına da atom adını vermişti. Ve hala biz bugün bu tanımı kullanıyoruz. Demokritus, evet. Deneylerinde teraziyi kullanarak kütlenin korunumu kanununu bulan bilim insanı ise Lavoisier'dir. Lavoisier aynı zamanda modern kimyanın babası olarak da bilinir. Evet, yazalım. İlk kimya laboratuvarını kuran ve imbiği geliştiren kişi Cabir bin Hayyam'dı. Bunun yanında Cabir bin Hayyam birçok buluş daha yapmış. Mesela nitrik asit, hidrojen klorür, zaça, kral suyunu elde etmiş. Sitrik asit, asetik asit, tartarik asit, arsenik asit tozunu bulduğu yine öngörülüyor, bulduğu söyleniyor. Ve damıtmada kullanılan imbiği geliştirmiş ve bununla beraber de ilk kimya laboratuvarını kurmuştu Cabir bin Hayyam. Kostik soda, gliserin ve formik asidi bulunan, bulan, aynı zamanda çiçek ve kızamık hastalıkları için reçeteler geliştiren kişi ise Ebubekir el Razi'ydi. Ebubekir el Razi o dönemin simyacısı, kimyageri, hekimi ve filozofuydu. Evet, yazalım. Ebubekir el Razi dedik. Maddenin dört temel element olan toprak, ateş, hava ve sudan meydana geldiğini söyleyen kişi ise Aristo'ydu. Aristo bununla beraber e, bu elementlerin farklı oranda birleşmeleriyle farklı özellikle maddelerin meydana geldiğini de ileri sürmüştü. Ve bu elementleri sıcak, soğuk, kuru ve e, ıslak olarak da dört temel özelliğe göre gruplamıştı. Evet, Aristo'yu da yazdıktan sonra diğer sorumuza geçebiliriz.
Sorumuz şöyle. Aşağıda verilen olayları kimya disiplinleri ile eşleştirelim. altı olayımız var, altı tane de kimya disiplinimiz var. Bakalım. Demirin kimyasal özelliklerini inceleyen acaba kimya alt dalı ya da kimya disiplini hangisidir? Tabii ki anorganik kimyadır. Hani organik kimya karbon dışındaki maddelerin kimyasal özelliklerini inceleyen kimya disiplini anorganik kimyaydı. O halde birinci ifademiz C ile eşleşiyor. Havadaki zararlı gaz miktarının ölçülmesi diyor. Şimdi maddelerin nitel nicel ölçümlerini yapan kimya disiplini neydi? Analitik kimyaydı değil mi? O halde baktığımız analitik kimya F'de ikiye F şıkkı geliyor. Kan, doku, idrar örneklerin yapısını inceleyen, daha doğrusu canlı organizmanın kimyasıyla ilgilenen kimya disiplini neydi? Biyokimyaydı. O halde üç A olacak. Atom altı taneciklerin davranışlarının incelenmesi ise tabii ki hemen cevap şıklarından da gördüğümüz gibi kime aittir? Nükleer kimyaya. dörde de B'yi yazdık. Bakalım beşte ne var? Piller, bataryalar gibi maddelerin çalışma mekanizmalarının incelenmesi. Ne olacak? Fiziko kimya. D'yi yazdık. Kömür, petrol, fosil yakıların, yap, yakıtların yapısının incelenmesi, yani karbon türevi maddelerin incelenmesi kime aitti? Organik kimyaya. O halde altıncı e, ifademiz de E ile eşleşmektedir. Evet, devam edelim. Sayfamız açılmadı bir türlü. Heh. Sorumuzda bir tanımımız var. Diyor ki aynı cins atomlardan meydana gelen saf maddelere element denir. Elementler sembollerle gösterilir. Buna göre aşağıdaki elementlerin sembollerini yazalım. Elementlerin sembolleri daha önceki yıllarda çeşitli farklı işaretlerle gösteriliyordu ama kimya bilim ilerledikçe ne oldu? Latince adlarının ilk harfi veya o harfle başlayan başka element varsa ilk iki harfiyle gösterilmeye başlandı. Mesela hidrojen. Hidrojenin sembolü H harfiydi. Oksijenin O, berilyumun B ve E'den oluşur. Çünkü B ile başlayan bir de borumuz var. O halde berilyumun simgesi de B E. Karbon C, sodyum Na, magnezyum M G, alüminyum A L, klor C L, potasyum K, kalsiyum C A ile ifade ediliyor. Demir F ve kükürt S idi bu elementlerimizin sembolleri.
Evet. Diğer sorumuza bakalım. İki ya da daha fazla elementin kendi özelliklerini kaybederek sabit kütle oranında birleşmesiyle oluşan saf maddelere bileşik diyorduk. Bileşikler formüllerle gösterilir. Bakın elementle bileşik arasındaki en temel ayrımlardan bir tanesi de mesela elementler sembollerle, bileşikler ise formüllerle gösterilir. Elementler aynı cins atomlardan oluşmuş saf maddelerdir. Bileşikler iki ya da daha fazla elementin bir araya gelerek oluşturduğu saf maddelerdir. Aynı zamanda bileşikler de elementler e, kendi özelliklerini kaybederek yeni bir madde oluşturuyorlardı. Bunun en güzel örneği neydi? Suydu. Yani yanıcı ve yakıcı olan iki madde, hidrojen ve oksijen bir araya gelerek söndürücü olan suyu oluşturuyorlardı. Şimdi bu hatırlatmamızı da yaptıktan sonra buna göre aşağıda yaygın adları verilen bileşiklerin formüllerini yazalım denmiş bize. İlk ifademiz tuz ruhu. Tuz ruhu hidroklorik, hidroklorik asittir. Halk arasındaki yaygın adı tuz ruhudur. Zaç yağı H iki S O dörttür, sülfürik asit. Kezzap nitrik asittir. Halk arasında kezzap olarak bilinen nitrik asit. Sirke asidi ise şöyle yazalım formülünü. Asetik asittir ama halk arasında sirke asiti olarak söylenir. Yine halk arasında kireç taşı olarak bilinen kalsiyum karbonattır. Yemek sodası olarak bildiğimiz sodyum bikarbonattır. Amonyak N H üç, sönmüş kireç kalsiyum hidroksittir. Sudkostik sodyum hidroksit, aynı zamanda lavabo açıcı olarak da bilinir kostikler. Potas kostik, potastan aklınıza gelsin, potasyum hidroksittir. Koh şeklinde yazılır, potasyum hidroksit. Ve son olarak da bize sönmemiş kireç istenmiş, kalsiyum oksittir. Evet, bu isimlendirmeler daha ileriki dönemlerde de karşımıza çıkıyor sorularda. O nedenle bunları bilmemizde fayda vardır. Evet, geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki güvenlik uyarı işaretlerinin anlamlarını yazalım denmiş. Şimdi ilk işaretimize bakalım. İlk işaretimiz tahriş edici madde işaretidir. Hemen yanına yazalım. Tahriş edici madde diyelim ve kısaca şöyle yazalım. İkinci işaretimiz patlayıcı madde işaretidir. Evet. Üçüncü işaretimiz zehirli madde.
Dördüncü işaretimize baktığımızda aşındırıcı madde işaretimizdir. Evet, bu ise yakıcı maddeler için kullanılan bir işarettir. Yakıcı maddeler. Diğeri ise yanıcı maddeler için kullanılır. Ve son işaretimiz de radyoaktif madde anlamına gelir. Özellikle hastanelerde, şöyle yazalım. E, film çekileceği zaman, film çektireceğimiz zaman kapısında bu işareti görmemiz mümkündür. Radyoaktif madde ifadesi, daha doğrusu uyarısı yapılır kapıların üstünde. Evet sevgili gençler, bu videomuzda kimya bilimi ile ilgili kısa bir hatırlatma yaptık. Buna ait sorular çözdük, konumuzu pekiştirdik. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.